Merhabalar, Karamandan.com'un yeni programı Andaç ile karşınızdayız. Andaçlar şehrin tarihine düşürülmüş notlar gibidir. Biz de sizlere Karaman'ın yaşayan andaçlarını aktarmaya çalışacağız. Karaman'ın gelecek nesillere olan yadigarlarını. Yakın zamanda bir çakmak hediye edildi bana. Fakat çakmak yanmadı. Bu çakmağı kim yakar, nasıl yakar diye düşünürken farklı bir gazı olduğunu öğrendim. Karaman'ın Seyyarlar Çarşısı'nda bir tabela dikkatimi çekti. Çakmak Doktoru.
Bir fukara aile çocuğum ben. 1950 doğumluyum. İsmim Necati Erbay. Efendim ilkokulu bitti işte, Karaman'a geldik. Bu işe başladık. Ben zekiydim, çalışkandım ilkokulda. Okuyamadım maalesef. Hayatım üzüntüyle geçti genelde ya. Bir abim vardı rahmetli işte. O postacı rahmetli oldu. O burada garsonluk yapıyordu. İlkokulu bitirdim, onun yanına geldim ben. Taşkale kasabasından. Şimdi köy oldu muhterem. Ha kardeşim, ben Karaman'a gelmek için bir hafta bir kamyon vardı o zaman. Otobüs falan yok. Bir hafta yol ayıtladım. O zamanlar bizim köyde 40 tane falan sürü vardı. Yani koyun sürüsü, işte hayvan sürüsü. Yolları taşlardı onlar gelip geçerken. Ben onları bir hafta ayıtladım. 1 lira bulamadım Karaman'a gelmek için. Otobüs sahibi beni bedava getiriverdi. İşte ağamın yanına sığındık. Bir ev tuttuk işte kirayla falan. Ondan sonra işte başladık bu işlere. Bir baktım kahvede birileri çakmak taş benzin koyuyor. Hani ben de engelliyim biraz, biliyor musunuz? Ulan ben de bu işi yaparım dedim. Gittim bir iplik yaptırdım. Şöyle benzin doldurulur, depolara benzin konur ya. Benzin aldım, çakmak taş aldım. Kahvelere gezmeye başladık. İlk önce işte bu 1960 küsürlerde muhtar çakmağı icat edildi. Ondan geri Zenit diye bir çakmak çıktı. Şeyli, tüplü. İşte onlarla uğraşırken Kiminin yayı kırılıyor, kiminin vidası çıkıyor. İstanbul'a giderdim. Sonra İstanbul'a alıştım gari, parçacığı buldum. Gerekli malzemeleri almaya başladık. Ondan geri yağmur gibi çakmaklar çeşit çeşit çıkmaya başladı. İşte o gündür bugündür çakmakla uğraşıyor. Biz de bu işte nasip olmuş. Ya işte bu her çeşit, her çakmağın malzemesi değişik. DuPont, bak dünyada 3 tane iyi marka var bence. DuPont, Dunhill, Cartier. Onlar artık şey oldu, tarih oldu. Yani millet elinde ne varsa onları bile sokup yapabiliyorum ben. Ama çok inceli ister, çok dikkat ister. Biraz da anlamak ister övünmek gibi olmasın. Usta kendi. <laughs> Söküp taka, söküp taka malzeme aldım İstanbul'dan, anahtarlar. Burada anahtarlar yaptırdık. Hani o sibopları sökmeye için. O parçacı vardı o zaman 3-5 tane Tahtakale'de. Hayır okutan diye bir insan vardı bu işlerin de bütün malzemelerini satardı. Valla o gündür bugündür çalışıyoruz. İnsanlara hizmet etmeye için uğraşıyoruz. Ama şimdi tamirci de bitiyor biliyorsunuz. Avrupa malları bitti. Çin malları kaldı piyasaya. Onlara da uğraşırız. Valla insanlar ya bu işin doktoru bu adam. Bu adam bunu iyi yapıyor. Hani bunu millet verdi bence. Ha, yakıştırdı. Ben de benimsedim. <laughs> Ondan geri levha yazdırdım. Karaman işte bizi biliyor ya. Bilenler beni biliyor. Çakmak doktoru diyorlar, geliyorlar. Kim yapar bunu? Çakmak doktoru. Nerede bu adam? İşte buranın Seyyarlar Çarşısı'nda diyen gelir. Hatta Avrupa'dan gelenler gelir bana. Bizim Karaman'da biliyorsun dışarıda çok Avrupalı var. Onlar oraya cebine atıyor, gelecek de bana gelip yaptırıp giderler. İzine gelirler ya her sene, bir iki sene bir. Yani bu işte bayağı şey olmuşuz da artık tükeniyor ama. En mutlu olduğum an çok ama hangi birini hatırlayayım ki? Bir çakma elime aldım mı, yaptığım zaman değerli bir çakmağa mutlu olurum. Yapamazsam gece rüyalarıma katarım ben bunu. Ulan bu püf nokta nerede? Nasıl yapabilirim? Planını çizerim, projesini çizerim. Gerekirse Ege ile, testereyle, işte ince işlerle aynı şekli yaparım, monte ederim o çakmağı. O zaman çok mutlu olurum. Ekmeğimizi kazandığımız gün işte dua diyor sabah gelirken giderken. Ya işte babamın ölümünde üzüldüm, anamın ölümünde üzüldüm. Günlerce ağladım, bak hatırlattım, gözyaşlarıma büründüm yani. <laughs> Ama Allah'ın emrini yapacağız. Allah'ın emrine karşı gelecek halimiz yok.
Vallahi şefim hayat böyle işte. Çarkı döndürmeye uğraştı. Çark döndü mü insan mutlu olur. Ben bazı öyle bir çalışkan adamım ki iki gün karlı buzlu oluyor, iki gün evde duruyorum, duramıyorum ya. Yani uğraştığım zaman keyif alıyorum hayattan. Evde oturmak beni sıkıyor kardeşim. İlla para değil bak. Bu bir şey veridir. Nedir o? İstek meselesi. İnsan o zaman huzurlu oluyor. Çalıştığı, oyalandığı zaman. Bizim şimdiden geri projemiz yok. Burada iki üç kişi geliyor, oturuyoruz, çay içiyoruz. Adam işlerini yapıyorum. Bu mutluluk değil mi yani? Ben 3-5 yer değiştirdim. İlk önce askerlik şubesinin önündeydi. Orada bir albay vardı, kimseye koydurmadı. Yani orada gazino vardı. Askerlerin oturduğu yer yani. Şube vardı. O dedi bu engelli, sen burada duracaksın. 1970'lerde falan zannediyorum. 61'den beri. Buraya 2012'de geldik. Evvel Odun Pazarı'ndaydık. Şu eski Odun Pazarı derler ya şimdi Dört Nolu Sağlık Ocağı'nın olduğu yer. Evvel bizim dükkan oradaydı. Buraya geldik. Buradan da evvel 25 sene işte o askerlik şubesi önünde durdum ben. İnsanlar herkesin bir de sabır ister bu işler. İnsanlarımızda bazen ters oluyor. Niye? Adam 10 tane çakmağını yap, biri yapama, bu da yapamadı diyebiliyor. Ama kardeşim onun malzemesi yok. Neden ben ustalığımdan değil arkadaş. Bir top iğnesi yapsana kolası, çelik iğne yap. He? Değeri 5 kuruş, 10 kuruş neyse. Yani fabrikan olacak. Onların malzemesi evvel dedim mi İstanbul'da vardı. Şimdi yoklar. Piyasada neyse benim bir arkadaşım vefat etti Kerim diye. Onun malzemelerini bana verdiler. Para da almadılar aşağı yukarı. Şurada bak, şunlar hep malzeme. Şurada hep malzeme bak şu kutular. O malzemeler olmazsa zaten iş yapamam. Şu çakmağı, şu sibop takılacak örnek. Bak şurayı deliyoruz. Bak sibopları burada kontrol ediyorum. Burayı ben evde kaynak yaparım, delerim. Bayağı bir yani ince iş. Hata kabul etmez. Yani emek ister, ustalık ister. Ufacık bir şeyden olmayabilir. Ama işte dikkat edersen olur. Konsantre olacağım o işe bir de. Valla şimdiki zaman ekonominin iyisi hayat güzel değil mi? Evvelden çok sıkıntı çektik.
Bir ne bileyim Konya'ya varıp gelmek bayağı bir meseleydi. Toz topraklı, şimdi kahveni iç git gel, öyle mi? Bir gün var ya, sana bir anımı anlatayım. Babam fotoğrafçı dedim ya. Babamla köyden geliyoruz. Kamyonun üstüne çıktık, bindik gel diyoruz. Ben babama bir baktım, her yeri tozdan bembeyaz, gülerim. Şunu, bu var, o da bana güler. Abi her yerimiz bembeyaz, kar gibi olmuş tozdan. Yol toz, asfalt masfalt yok. <laughs> Herkes aynen. <laughs> Allah korusun ya. Şimdi gerçekten akıllı olsak iyi olacak ya. Biraz da şimdi çocuklar, gençler eline bir telefon. Efendim bir de kulak çağda akıyorlar, bir iş yaptıkları yok. Biz çocukken bir dakika boş durutmazdı kardeşim insanlar. Çiftçilik yapardık, her şeyi. Ben köyde balık tutarak ilkokulu bitirdim. Şöyle balık tutardım yani, tek tek şeye çizerdik söğüde. 1 liraya satardım, kalem 10 kuruşuydu. Defterimi kalemi dereden alırdım. Dere dediğimiz akarsu yani. Tutardım oltayla veya elimizle. Ben cesaretliyim, elimi sokardım kovuklara. Bazı yılan da gelirdi. Tutar attırırdık. Balıkları toplardık. Yani çalışkanlık benim genimde var ya. Bakma böyle engelli olduğuma. Yamanım ben. Çalışmadan tarafa yani. Gelirler bazı konuşur üniversiteler falan. Üretim yok gençlerde ya. Tüketim var değil mi genelde? Evvelden arkadaş herkesin affedersin. Ben köyde yaşadığım hayata baktığım zaman herkesin bizim köyde deve vardı, eşek vardı, öküz, inek, hayvan, geçi, koyun. Dedim ya 40 sürü var. Her sürüde herhalde 500 koyun keçi olurdu. 2 tane deve sürüsü vardı. 2 tane efendim inek veya öküz sürüsü. Kabaca konuşuyorum, kusura bakma. Yani herkes ipin ucundan tutardı. Kadınlar halı dokurdu. Boş gezen insan bulamazdın. Suya git gel, şu hayvanı sula gel. Efendim samanını dök, bilmem neyini dök. Biraz tembelleştik muhterem. Doğru mu? Üretim toplumu olsak daha güzel olacak. Ya mesela şu çakmak, DuPont mesela. 3-5 tane var da. Bu çakmak bir sene yattı bende. Alt sıvabını sökemedim, anlıyor musun? Ama bir anahtar yaptım. Söktüm ve yaptım. İşte o zaman mutlu oldum. Çakmağın değeri de bugün 3-4 bin liraya altın kaplama oluyor. Yani o zaman işte insanlar huzurlu oluyor yaptığı zaman. İnsanın aklına çeşit çeşit fikir geliyor. O fikrin bir mantıklısını uyguladığın zaman o işi halledebiliyorsun. Muhtar çakmağın olayı evvelden köyde ekonomisi iyi olan bir muhtar alırmış, bir de zengin ağa alırmış çakmakları. Evvelden biliyorsun kav vardı, kav. İnsanlar da kav kullanıyordu. O şöyle bir şey bak mesela burada örneği olacak nereye koyduysak.
Ha şu. Şunu gördün mü? Bir de çakmak taşı derler böyle. Şunu da çakmak taşı kabul et. Araya bir de kav koyuyordum. Bunu vurdum mu cınga çıkıyordu. Adam cigara yakıyormuşmuş. Sana bu olayı anlatayım mı? Bunu duyarız da doğrudur belki de. Bizim köyde biri Gözlek'ten çıkmış. Gözlek dediğimizde yaylada bir yer. Eşeğin üstünde affedersin. Kahve çakarmış, çakarmış. Köy 2 saat. Köyde kaş var dedi karşıya. Köye gelince yanmış. Barat mısın be mübarek demiş. <laughs> Yani öyle zorluklar için demiş evvel. Kibrit de bulunmazdı ya. Yani ağalar muhtar çakmağın ehemmiyet oradan geliyor. O zaman tahmin ediyorum 2,5 lira verdi ama herkeste 1 lira yoktu ya. Bir hafta uğraştım bak yola gelmeye için 1 lira bulamadım. Kamyoncuya çalıştım yani yolları ayıtladım öyle getirdi beni. Hala şimdikiler şey be elektronik, bataryalı. Valla onlar olmaz yani yedek malzemesi yok. Bataryası pat diye gidiyor tamam yedeği yok öldü. Tabii Muhtar Çakma, Dupont, Zenit, İbola, Ronson bunlar bir insan ömrüne bedel. Bir İbola insan ömrüne bedel. Yani insan kadar yaşar demek istiyorum. Yani iyi bir insan olmak isterim. Herkesin kalbini kırmadan yaşamak isterim. Herkese eş dost olmak isterim. Oturup bir çay içmek, konuşmak isterim. Dünyada en aradığım saygı ve sevgi arkadaş. Saygı sevgi olmazsa huzur olmaz. Saygılı adama, sevgili adama çok saygı duyarım. Aile bile böyle ya. Bugün eşinle, çoluk çocuğunla saygı, sevgi olmazsa olur mu? Ama ondan yer huzur da gelir, sevgi de gelir, hepsini kucaklarsın. Hala ölüme de hazırız canım. Korktuğumuz da yok. Çünkü herkes ölecek. Emsallarımın %70 öldü ya. Onlar insan değil miydi? Kardeşim üretime katkıda bulunsunlar. Herkes yapacağı işi çeksin, gitsin pazara, gitsin çarşıya. Geçsin ya ben ne yapabilirim? 5 liradır boş gezerim diyor adam. Çıkmış televizyona. Kardeşim kendine göre bir iş bulursun ya. Ticaret yap ya. Ne bileyim ticaretin her türlüsü var. Adam işte pazara ne yapmış? Kimisi zepseci, kimisi elbiseci. Efendim sen de kendine göre neymiş? Biraz şeylik var bizde, yüksek. Adamın parası yok. Çalışma onuruna dokar. Ne onur? Parasızlık onursuzluktur değil mi yani? Çalışalım arkadaş. Evimize katkıda bulunalım. İyi adam akşam koltuğunun altına ekmeğini götürür insandır. Ben öyle bakıyorum bu hayata. Doğru yanlış bilmem. Ama doğru olduğunu inanıyorum. Hayırlı işler dilerim, iyi günler dilerim, sağlıklar dilerim. Türkiye'miz güzel olsun isterim. İnsanlar birbirine saygılı olsun isterim. Ha bir de şu var son yıllarda. Akrabalar kopuyor birbirinden. Kardeşler kopuyor birbirinden. Ana baba sevgi kopuyor. Bunları Allah aşkına yapmayalım ya. Saygı sevgi parayla değil ya. Dilin ucunda her şey be.